Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Gigabyte biliyorsunuz ki Türkiye laptoplarını getirmişti. Şimdi yeni versiyonu olan on yedi inçlik seriyi inceliyoruz. Değerli dostlar, arkadaşın tam ismi Gigabyte Aero on yedi K C modeli. on yedi bize bir şey ifade ediyor olsa gerek, on yedi inç boyuta sahip. R T X üç bin altmış ekran kartı ve i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemcili versiyonu parçalayacağız. Şu an araştırdığıma göre Türkiye'de bulabildiğim en düşük fiyat yirmi bin T L. Ayrıca yanında Aorus H beş kablolu oyuncu kulaklığının hediyesi de bilgi olarak verilmiş. Merak ederek yurt dışı fiyatını biraz araştırdım. bin beş yüz doksan dokuz dolar civarında seyrediyor. T L'ye çevirdiğimde bugünkü kur ile on üç bin beş yüz T L yapıyor. Vergisiydi, gümrüğüydü, zartı, zurtu derken hadi eyvallah. Şehir efsanemizi yapalım. Kasa tek elle açılıyor mu açılmıyor mu diye kontrol ettim. Menteşeler gayet hafif yapıldığından dolayı herhangi bir sıkıntı oluşmadı. Tek elle kasayı oynatmadan açabiliyorsunuz. Kasa birazcık böyle parmak izi bırakıyor. Fakat göze batmıyor. Kimine göre bu büyük bir sorun olabilirken bence çok fazla büyük bir soru işareti oluşturmadı. Çünkü zaten metal bir renge sahip olduğundan dolayı kapalılarda çok fazla belli olmuyor. Ama hele bazıları var abi, kirli görünüyor yani. Olmaz böyle diyorsun. Her ne kadar on parmakla mıncıklasam da ıslak mendille sildikten sonra kuruladım. Problem yok. Sizin de gözünüze takılacağını düşünmüyorum zaten. Arkadaşlar cihazın hem ön tarafı hem de arka tarafı metal panele sahip. iki buçuk kilogram ağırlıkta gelirken ön tarafta Aero logosu, solda ve altta ince çizgiler, sade bir tasarıma sahip. Arka panelde ise bir kelebek dizaynı görüyoruz. Hatta biraz daha yakından bakarsanız içindeki parçaları fark edebiliyorsunuz. RAM'ler, fanlar, metal ısı boruları falan hepsi görünüyor. Bir laptopta en önemli şeylerden bir tanesi de portlar arkadaşlar. Bazıları var abi, adam sanki eline yapışacak gibi böyle port koymuyor işin içerisine. Peki Gigabyte ne yapmış? Sağ tarafta bir adet U S B portu, Type-C, mini display port, H D M I ve güç girişi yer alırken sol tarafta Ethernet portu, micro S D kart girişi, iki adet U S B, kulaklık ve mikrofon girişleri gözümüze çarpıyor. Yani velhasıl cihaz port manyağı. Bu kadar porttan sonra başka port beklemek ne kadar mantıklı sizce? Şahsi görüşümü söylüyorum, adamlar bayağı doldurmuşlar. O yüzden arka panel boş. Hava çıkış kanallarıyla güzel bir tasarım yapmaya çalışmışlar. Arka taraftan da böyle şık göründüğünü söyleyebilirim. Gigabyte Aero on yedi K C üç yüz hertz tazeleme oranına sahip O L E D bir ekranla gelirken Pantone renk paletleri kullanılmış. Canlılık konusunda çok başarılı olduğunu söylemeliyim. Uzaktan böyle izlediğiniz zaman panel kalitesi gerçekten kendi kendine ele veriyor. Şimdi samimi bir soru soracağım. Mesela sence üç yüz hertz Full H D mi yoksa iki K yüz altmış beş hertz mi?
iki K yüz altmış beş abi.
Diyorsun.
Bence öyle.
Kimileri için de F P S oyunlarında daha fazla F P S alabilmek ve Full H D ekranda oynayabilmek daha avantajlı gelebiliyor. Siz hangi konumdasınız merak ediyorum hakikaten. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana gelen konfigde Intel i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemci, on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan çift slot RAM, Nvidia R T X üç bin altmış altı gigabayt ekran kartı, bir terabayt M iki S S D, on yedi nokta üç inç üç yüz hertz'lik bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen Full H D I P S ekran ve LiPo doksan dokuz wattlık batarya bulunuyor. Gigabyte bu laptopta R G B klavyenin yanı sıra yazılım üzerinden de makro ve atamaların yapılabildiği low profil tuşlar tercih etmiş. İyi göründüğünü söylemeliyim. Panelin ortasında örgü bir detay var. Power tuşunu oraya konuşlandırmışlar. İnce bir şey gibi görünüyor ama ayrı bir hava kattığını söyleyebiliriz. Yazılım demişken hazır yüklü gelen Control Center var. Buradan işlemci isterseniz boostlayabiliyorsunuz. Hali hazırda yüklü modları seçebiliyorsunuz veya Fusion menüsüne girerek renk atamalarınızı, makrolarınızı buradan yapabiliyorsunuz. Her şeyi geçtim. Fan ayarlarınıza kadar mıncıklayabilmeniz mümkün. Gigabyte yazılım kısmında epey bir geliştirmiş. Kafa kurcalayan kısımlardan bir tanesine daha gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Fan testine bakalım. Nerelere geliyor? Desibel olarak önemli biliyorsunuz. Cihazın tam Aero logosunun altında kamera var arkadaşlar. Sola çekerek aktif hale getirebiliyorsunuz.
Değerli arkadaşlar, şu anda duymuş olduğunuz her ses Gigabyte R T X üç bin altmış ekran kartına sahip Aero laptopundan gelmektedir. Kamera performansına şöyle bir baktığımız zaman aşağıda konumlandırılmış ama her zaman söylüyorum, genel olarak laptopların kameralarında biraz iyileştirmeler yapılması gerektiği kanaatindeyim. Çünkü çok ciddi miktarlarda ücretler ödüyorsunuz ama kameralar henüz böyle istediğimiz noktalara gelebilmiş değil. O yüzden bu taraflarda biraz düzeltmeler olması gerektiği kanaatindeyim.
So mundane, and they keep coming like a moth to a flame. Oh, some things never change, never change. Mm-hmm. You break your back to make me feel again. Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption.
Cihazın içerisindeki i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemci kırk beş watt T D P değerine sahip. Direkt olarak şu damgayı vurabiliriz. Az yakar çok kaçar misali. Çünkü iki nokta iki gigahertz base clock ve beş nokta sıfır gigahertz'de kendi kendini boostlayarak saat hızını arttırabilme potansiyeline sahip. Benim yapacağım testlerde ise tamamen stok değerler üzerinden hareket edeceğiz. Ayrıca C P U Z üzerinde dört adet RAM slotunun mevcut olduğunu görüyoruz. Oraya ayırmışlar. Bunlardan sadece iki tanesi dolu. Siz ilerleyen zamanlarda altmış dört gigabayta kadar da yükseltme yapabiliyorsunuz. Şimdi buraya kadar Cihazın bütün böyle incik cincik testlerini yaptığımı düşünüyorum. Atladığımız bir yer varsa hani düzeltmeye çalışalım. Ama şimdi şunu yapacağız. Oyun performansındaki sıcaklıklarımız da önemli. Bir üç D Mark yapmak lazım. Onlara bakmak gerekiyor. Bakalım testlerde bu arkadaş bize neler vaat edecek. Evet değerli arkadaşlar, R T X üç bin altmış ekran kartı ve i yedi on bin sekiz yüz yetmiş H işlemcili bu arkadaşı üç D Mark Time Spy testi ile biraz zorlayacağız. Ortalama sekiz dakika kadar hem C P U hem de G P U zorlanacak. Sonuçlar geldi. Baktığımızda overall'da sekiz bin yüz yirmi bir puan elde etmişiz. Bunun yedi bin dokuz yüz altmış altısı G P U, dokuz bin yüz otuz bir puanı da C P U alarak testimizi tamamlamış olduk. Bu süre zarfı içerisinde işlemcimiz ve ekran kartımız altmış üç dereceyle başlayıp yetmiş dört civarında testleri tamamlamış. E tabi bir de bunu karşılaştırmak lazım. Yani bu sonuçlar neye tekabül ediyor? üç D Mark'ın bize söylemiş olduğu yorumlamaya göre tüm skorların yüzde altmış sekizinden daha iyi olduğumuzu bizlere belirtiyor. Hemen altımızda beş bin yedi yüz otuz puan ile geçtiğimiz dönemlere ait i yedi dokuz bin yedi yüz elli H işlemcili ve R T X iki bin altmış ekran kartı bir laptop var. Hemen üstümüzde üç bin yedi yüz X işlemci ve beş bin yedi yüz X T kombinli bir masaüstü sistem yer alıyor. Dostlar, F P S performansında Call of Duty Modern Warfare Online ile başlıyoruz. Tüm testler Full H D ve Ultra ayarlarda olacak. Team Deathmatch olarak girdim ama şunu söylemek gerekiyor. Oyuna sürekli güncelleme gelmese, bakın ciddi söylüyorum, bu oyun çok çok tutar ve insanları artık böyle bıktırmadan daha fazla kitleye ulaşabilir. Ama adamlar abi artık o kadar yordular ki insanları. Lan Türkiye'deyiz, Türkiye'de. İnternet hızlarımız zaten yani ortada. Sen bir gönderiyorsun yüz gigabayt güncelleme. Kardeşim oyunu baştan mı yapıyorsunuz? Yapmayın gözünü seveyim. Bıktık ya. İlk testte R T X kapalı iken D L S S performans modunda yüz yetmiş dört nokta altı tepe noktasını gördüm. Minimumda ise doksan dört nokta birde seyretti. Peki R T X açtığım zaman Ray Tracing performansında neler değişti? Bu sefer maksimum yüz kırk beş alabildik. Minimum gariptir doksan dokuz nokta yedide kaldı. Bakın hem R T X kapalıyken D L S S açıktı hem de R T X açıkken de D L S S yine açık konumda aynı şekilde tuttum. Tüm bu oyun testi süresince sıcaklıklarım ise R T X kapalıyken maksimum seksen bir nokta üç derece işlemcimiz, ekran kartı ise yetmiş altı nokta dört ile tepe noktasını görmüş oldu. R T X açıkken yetmiş dokuz nokta yedi işlemci, yetmiş altı nokta altı ise ekran kartı ile testi bitirdik. Sırada koşma simülatörü P U B G var. Takıma da sinirlendim, uçaktan atladığımızdan beri abuk sabuk konuşuyorlar. Çekip vuracaktım ama ondan sonra bana diyorsunuz ki kardeşim ayıp değil mi takımda arkadaşlarına vuruyorsun? İster istemez bazen sinir olduğumuz yerler oluyor. Hatta böyle bazen bir denk geliyor, oyuna on defa girip çıkıyorum böyle. Ortalama on dakikalık hayatta kalmadan sonra maksimum yüz seksen iki nokta yedi F P S'e ulaşabildim. Ama burada grafiğe ortalama ile minimumu ters yazmışım arkadaşlar. Bunun için lütfen kusura bakmayın. Ama siz doğru anladınız diye düşünüyorum. Minimumda yüz kırk üç nokta beş F P S alırken ortalamada yüz altmış yedi nokta dokuz ile testi bitirdik. Sıcaklıklar yine iyi seyrediyor. Laptoplarda görmek istediğimiz hareketlerin etrafında dolaşıyor gibi. İyi abi. Sıra geldi bir diğer hayatta kalma oyunu Rust. Geçtiğimiz haftalarda bir takipçi kardeşim sağ olsun beni uyardı. Dedi ki abi Battle Royale serverlarına giriş yapma. Orada çok fazla F P S dropları ve internetten dolayı sıkıntı olabiliyor.
Onun yerine fan serverlar var dedi. Oraya girdim. Hakikaten de baktım gayet güzelmiş. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum beni uyardığı için. Gel lan kaldıracağım, ayıp olmasın gel. <laughs> Adamı, adamı kaldırdık, bizi bayılttılar değil mi ya? Demek ki burada kimseye iyilik yapmayacaksın. Rust biraz sistemleri zorluyor haliyle F P S'lere de bu durum yansıyor. Maksimumda yüz otuz nokta yedi alabildim. Ortalamam yüz on, minimumda ise doksan nokta üçü gördük. Sıcaklıklarımız P U B G'ye benzer. İşlemci maksimum yetmiş dokuz nokta ikiyi yakaladı. Ekran kartı ise dört derece daha düşük yetmiş beş nokta dördü gördü. Sırada yeni D L S S destekli Resident Evil Village var arkadaşlar. Seriyi yakından takip edenler bu psikopat oyunun ne kadar gerilim dolu olduğunu bilirler. Çocuğu da yatağa koyana kadar her şey normaldi. Burada işler karışıyor gibi biraz. on dakikalık performans testinin ardından ultra ayarlarda iki yüz beş nokta altıyı yakalarken ortalamamız yüz yetmiş yedi nokta dört, minimumda ise yüz kırk sekiz nokta dokuz alabildik. Sonuçlar gayet tatmin edici. Bu oyunda sıcaklıklarımın iki üç derecede arttığını fark ediyorum. Fanlar yine turbo modunda, performans ise gaming modu olarak hiç değişmedi. Değerli arkadaşlar, kargo taşımacılığı ünlü bir diğer oyun Death Stranding'deyiz. D L S S'in performans modunda olmasına rağmen ultra ayarlarda performans testimizi yapmaya devam ediyoruz. Burada geçemediğim bir bölüm var. Tam anlamaya çalışamadım. O yüzden takıldığım yerlerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Sanırım yakında YouTube'dan bakacağım biraz. Sonuçlara baktığımızda ise maksimum doksan dokuz nokta sekiz alabildik. Minimumda yetmiş beş F P S ile testi tamamladık. Burada bir şey dikkatimi çekti. Sıcaklıklarım neredeyse on iki derece daha düşük çalışıyor. Hani gönül ister bütün laptoplar böyle altmış altmış beş derece çalışsın mis gibi. Ama bazı modeller var abi şimdi farklı markalarda yüz derecelere varıyor neredeyse. E bizim aramış olduklarımız da altmış beş yetmiş beş arası. Bunu çok gerisinde istemiyoruz. Onun için farklı teknolojiler sürekli geliştirilmeye çalışıyor. Adettendir hani çok soruluyor. Yapalım be abi dediğim oyunlardan bir tanesi de C S G O'dayız. Şu adama uyuz oldum. dört kere dibimde doğdu. En son bıçak attı bana. Ben de tilt oldum, o da tilt oldu. Sen daha çok tilt oldun ama. <laughs> Yarasın koçuma. on dakikalık kapışmanın ardından maksimum dört yüz doksan altı nokta sekiz F P S alabildim. Ortalamam iki yüz yirmi altı nokta beş, minimumda ise yüz elli iki nokta bir alabildik. Sıcaklıklarımız yine eski seviyelerine gelmiş durumda. C P U yetmiş dokuz nokta dört ile tepe noktasına ulaşırken ekran kartımız da yetmiş dört nokta sekizi yakalamış durumda. Bütün oyunları şöyle bir yuvarladığımda ise genel olarak bu sıcaklıklar arasında seyrettiğimizi söyleyebiliriz. Ve son oyun olarak en sevdiğim F P S oyunu Doom Eternal var. Yavaş yavaş bölümleri geçiyorum ama sona yaklaşıyor gibiyiz. Biraz daha vakti kaldı diye düşünüyorum, bakalım. Ekran kartı ve işlemci güç tüketimlerim çok düşük. G P U ortalama seksen ile yüz watt arası çekim yaparken işlemcimiz yirmi ile yirmi beş watt arası seyrediyor.
Hiçbir zaman unutmayın, laptoplarda ne kadar çok güç tüketimi o kadar çok performans ve sıcaklık artışı anlamına gelir. O yüzden bunun bir dengelenmesi gerekiyor. Her laptopta farklı batarya ve güç tüketimleri üzerinde yazabilir. Evet değerli dostlar, Gigabyte R T X üç bin altmış ekran kartına sahip cihazımızın performans testlerinden tutun kamerasına, zartına, zurtuna ne ararsanız yapmaya çalıştım. Editoryal olarak burada bir final yapıyoruz biliyorsunuz. Cihazı yorumlamamız gerekecek. Yani artı neydi, eksi neydi, şurası daha iyi falan filan. Birinci kısımda şunu söyleyebiliriz. Cihazın sıcaklık konusundaki performansı çok doyurucu. Yani artık önceki laptopları görmemeye başladık. Hatırla mesela seksen beş, doksan, doksan beş, yüz derecede varan cihazlar vardı. Ama bizim istediğimiz aralık her zaman neydi? altmış beş çok iyi, yetmiş beş ise yani ortalamamız, idealimiz olan, aramış olduğumuz sıcaklıklar. Bu laptopta ise yetmiş beş ile yetmiş sekiz derece arası bir sıcaklık performansını elde edebildik. Diğer tarafta Gigabyte'ın laptopları hakikaten söylüyorum premium sınıfta hitap eden ve ürün malzemesi konusunda da doyurucu özelliklere sahip olan cihazlardan bir tanesi. Sadece biraz şunu gördüm. Hem klavye hem de alttaki metal kısımlar epey bir parmak izi bırakabiliyor. Biraz böyle kirli görüntü oluşturduğunu söylemekte fayda var. Zaman zaman silmekle uğraşabilirsiniz. Ha, kimine göre de bu sorun değil. Hiç bakmayan insanlar da var ama ben birazcık bilmiyorum artık neden kaynaklanıyor. Takılıyor gibiyim yani. Evet değerli arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan bana iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.